Piyasada akıllı para gibi düşünüp onların kurduğu o gizli tuzakları önceden fark etme fikri kulağa müthiş geliyor, değil mi? İşte bugün smart money konseptlerinin belki de en çok konuşulan konularından birini, bu meşhur tuzakların ardındaki psikolojiyi ve en önemlisi bu tuzağa düşmekten nasıl kurtulabileceğimizi masaya yatıracağız.
Pekala, haydi direkt konuya girelim. Nedir bu inducement ya da kısaca IDM? Aslında hikaye basit. Büyük oyuncuların, yani akıllı paranın, küçük yatırımcıları oyuna çekmek için kurduğu bir yemleme tuzağı. Teoriye göre bu, sizi piyasanın yanlış tarafına çekmek ve stop loss emirlerinizi, yani likiditenizi çoplamak için bilinçli olarak atılmış bir yem. Peki bu tuzak nasıl işliyor? Teoriye göre süreç dört basit adımdan oluşuyor. Her şey bir yemle başlıyor. Küçük yatırımcıların gözüne çok bariz görünen bir fiyat seviyesi oluşturuluyor. Sonra bu seviyeye güvenen yatırımcılar pozisyon açtıkça stop emirleri belli bir bölgede birikmeye başlıyor. İşte bu akıllı paranın hedeflediği o likidite havuzu. Üçüncü adımda fiyatı hızla o bölgeye sürerek tüm o birikmiş stop emirlerini patlatıyorlar. Likiditeyi adeta süpürüyorlar. Ve en sonunda topladıkları bu likiditeyi bir roket yakıtı gibi kullanarak piyasada yapmak istedikleri asıl büyük hamleyi başlatıyorlar.
Kulağa çok mantıklı ve basit geliyor, değil mi? Ama işte tam da burada bu konsepti kullanmaya çalışan herkesin duvara tosladığı o can alıcı soruya geliyoruz. Madem bu kadar net ve öngörülebilir bir süreç, neden canlı piyasada bir türlü işe yaramıyor?
Bakın, bu slide aslında bütün meselenin özeti. Canlı bir piyasada ekrana baktığınızda ortada onlarca potansiyel tuzak adayı vardır. Hangisi gerçek? Tam bir kaos. Ama işlem olup bittikten sonra grafiğe geri dönüp bakınca ne diyoruz? Aa, tabii ya, tuzak işte burasıymış. Her şey birdenbire o kadar netleşir ki. İşte bu, geçmişin netliğiyle anın kafa karışıklığı arasındaki o devasa fark.
İşte yaşadığımız bu sinir bozucu "ben zaten biliyordum" hissinin bilimsel bir adı var. Sonradan görme yanlılığı ya da İngilizce adıyla hindsight bias. Yani bir olayın sonucu belli olduktan sonra sanki en başından beri her şey çok açıkmış gibi hissetmemize neden olan o meşhur psikolojik eğilim.
Ve bu yanlılık, bakın işte bu çok tehlikeli bir düşünce yapısını besliyor. Bu zihniyete göre sistem, yani strateji, asla hatalı olamaz. Hata her zaman uygulayıcıdadır, yani bizdedir. Bu da öğrenmenin ve gelişmenin önündeki en büyük engel haline geliyor.
Bu durum bizi kaçınılmaz olarak bir bahane döngüsüne sokuyor. Bir işlem stop mu oldu? Hemen rasyonelleştirmeye başlıyoruz. Ah, yanlış tuzağı seçmişim. Aslında o gördüğümün kendisi daha büyük bir tuzaktı. Üst zaman dilimine bakmalıydım. Bu seferlik yorumum hatalıydı.
Fark ettiniz mi? Stratejinin kendisi hiç sorgulanmıyor. Hep dokunulmaz kalıyor. Sonuç ne mi oluyor? Stratejimiz artık test edilebilir, geliştirilebilir bir şey olmaktan çıkıyor, adeta sorgulanamaz bir inanç sistemine, bir dogmaya dönüşüyor. Peki, hiç hata yapmadığına inandığımız bir şeyi nasıl geliştirebiliriz ki? Peki bu tuzaktan nasıl kurtulacağız? Bu subjektif sanatı, bu kişisel yorumlamayı nasıl objektif bir bilime çevirebiliriz? İşte şimdi çözümden bahsedeceğiz.
Cevap, yoruma yer bırakmayan, net ve objektif bir kural kitabı oluşturmaktan geçiyor. İlk adım, önemli salınım gibi subjektif ifadeleri bırakıp, geçerli geri çekilme nedir, bunu mekanik olarak tanımlıyoruz. İkinci olarak, IDM'i bu net kurala bağlıyoruz. Örneğin, piyasa yapısı kırılmadan önceki ilk geçerli geri çekilme gibi. Üçüncü adımda bir piyasa yapısı kırılımının geçerli sayılması için IDM'in alınmasını zorunlu kılıyoruz. Ve son olarak, belki de en önemlisi, bu kuralları alıp yüzlerce işlem üzerinde geriye dönük test ediyoruz. Bakalım istatistiksel bir avantajımız var mı, yok mu?
Mesela bakın ne kadar basit bir kural bütün belirsizliği ortadan kaldırabilir. Artık bana göre bu bir geri çekilme diye bir şey yok. Kurala göre bir önceki mumun tepesi ya da dibi kırıldıysa bu bir geri çekilmedir. Kırılmadıysa değildir. Bu kadar net.
İşte bu tablo iki yaklaşım arasındaki o devasa farkı özetliyor. Sol tarafta ne var? Sanat, yani bariz görünen, önemli hissettiren, yoruma dayalı kararlar. Sağ tarafta ne var? Bilim, yani net kurallar, mekanik tanımlar ve istatistiksel doğrulama. Biri fal bakmaya benziyor, diğeri ise bilimsel bir deney yapmaya.
Ve burada kilit nokta ne biliyor musunuz? Tutarlılık. Ama öyle böyle değil, %100 tutarlılık. İstisna yok. Seçtiğiniz kural ne olursa olsun ona her seferinde ama her seferinde sadık kalmalısınız. Asıl avantajı getiren şey budur. Çünkü günün sonunda anlıyoruz ki başarılı trading'in asıl sırrı daha iyi bir yorumcu olmak, piyasanın gizemli dilini çözmeye çalışmak değilmiş. Asıl sır, istatistiksel olarak çalıştığını kanıtladığınız o basit sistemi takip etmek için gösterdiğiniz o sarsılmaz, o çelik gibi disiplindir. Bütün olay bu. Şunu unutmayın. Piyasada asıl savaşmamız gereken düşman akıllı para falan değil. Asıl düşmanımız kendi kusurlu psikolojimiz, kendi ön yargılarımız. En büyük rakibimiz aynada gördüğümüz o kişi.
Ve şimdi bu kışkırtıcı soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Kendi yaklaşımınızı bir düşünün. Sizin stratejiniz yoruma dayalı bir sanat mı? Yoksa test edilmiş kurallara dayalı bir bilim mi? Bu sorunun cevabı belki de sizin için her şeyi değiştirebilir.